Herkese iyi günler. Tomarza Karamuklu köyünden selamlar. Bu görünen Tomarza Karamuklu köyü. Hemen kamerayı çevirdiğimizde Avşarobası köyü karşımızda. Eski ismi Emiruşağı. Biraz daha kamerayı çevirdiğimiz zaman bu zoomladığım yer Erciyes Dağı. Hemen doğu tarafında Dadaloğlu kasabasını görüyoruz. Ferman padişahınsa dağlar bizimdir dediği dağdayım şu anda Dadaloğlu'nun. Arka tarafta Sindel köyü. Kameramızı biraz daha çeviriyoruz. Şu aşağıda Cingöz köyünü görüyoruz. Tam karşımızda Kaman Pınarbaşı'nın Kaman köyü. Hemen şöyle bir iki adım at, atıp kameramızı güneye doğru çevirdiğimiz zamansa burada Karakilise yeni ismiyle İcadiye mahallesini görüyoruz. Bu arkada görmüş olduğumuz dağlar Torosların başlangıç dağlarıdır. Benim bulunduğum yerin rakımı şu anda iki bin seksen beş metre. Karşıki dağlar ve arkadaki Torosların yüksekliğini siz hesaplayabilirsiniz. Şurada görünen küçük bir parıltı var. Eğer ki kameram orayı görebilirse. Evet. Şu anda görüyoruz. O beyaz küçük parıltı Ağpınar olarak nitelendirdiğimiz mühit. Hemen zaten e, yan tarafı da Armud'un Döleği denen yer. Alt tarafta ise benim görev yapmış olduğum Karamuklu köyünü görmektesiniz. Arka tarafı Çanakpınar, Karapınar ve Zelfin köyü.